Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ömer Faruk Yaşar. YKS 2024'te Türkiye 450.si oldum. Ve bu videomuzda AYT Fen'i nasıl unutmayacağınız hakkında size bilgiler vereceğim. Hazırsanız başlayalım. AYT Fen'de bildiğiniz gibi 3 tane temel ders var. Fizik, kimya ve biyoloji olmak üzere. Hepsinin farklı farklı taktikleri var dostlarım. Öncelikle fizikten başlayalım isterseniz. Şimdi ben fizikte ne yapıyordum? Nasıl ilerliyordum? Yani konuları nasıl unutmadan ilerliyordum? Bundan başlayalım. Aslında bir önceki olan videolarımızda da bahsettiğim gibi bir taktik var. Bu taktik de şu. Test kitabı alıyordum 3 tane. Bu 3 tane test kitabından önce bir tanesini adam akıllı bir şekilde çözüyordum. Yani bütün konuların hepsini bitiriyordum. Ardından ikinci test kitabının atıyorum 10 tane testi varsa her konuda 5 testini çözüp ondan sonra diğer testlere geçiyordum ve ardından o arkadaki olan testleri de çözüyordum. Ve son kitabı da sadece karma bir şekilde çözüyordum. Yani kitabı böyle açıyordum, içinden seçtiğim şekilde çözüyordum. Bu aslında AYT fizik için gayet yeterli bir şey olacaktır. Ancak bazen yetmeyen konular da olabiliyor. Bunun için de konu anlatımı izleyebiliyorsunuz. Yani anlık olarak konu anlatımı izleyebiliyorsunuz. Eğer hoca örneği istiyorsanız ben Özcan Aykın'ı ve Altuğ Güneş'i önerebilirim sizlere. Ben sınav döneminde bunları kullandım. Gayet de memnundum açıkçası. Şimdi isterseniz kimyaya geçelim dostlarım. Aslında kimyada herkesin kafasının karıştığı tek konu olduğunu düşünüyorum. Yani özellikle 12. sınıfta organik kimya. Şimdi organik kimya nasıl halledilir ondan bahsedeceğim aslında. Ben organik kimyada Görkem Şahin'i kullanıyordum dostlarım. Görkem Şahin'in bir fasikülü var. Bu fasikül üzerinden onun videolarını izleyerek ilerliyordum. Ve o fasikül bana çok yardımcı oldu. Yani aklınıza gelebilecek her şeyi rahat bir şekilde aklımda tuttum ve kolay bir şekilde öğrenmiş oldum. Aynı zamanda kimyada, genel olarak kimyada kullandığım metot da az önce söylediğim metotla aynı. Bütün derslerde bunu kullandım. Ve aslında çok da işe yaradı dostlarım. Eğer anlamadığınız bir konu varsa yine Görkem Hoca'nın konu anlatımlarını izleyebilirsiniz. Alternatif bir kanal istiyorsanız da Mescemi Kimya kullanabilirsiniz dostlarım. Ama gerçekten Görkem Şahin bu konuda en iyisidir diye düşünüyorum ben. Şimdi isterseniz biyolojiye geçelim. Biyolojide de olay aslında çok daha basit. Sadece biraz daha karmaşık. AYT biyoloji bildiğiniz gibi saf ezber olan bir ders. Yani bence sözel olması <laughs> gereken bir ders açıkçası. O yüzden ben aslında hiç biyolojiyi sevemedim. Yani biraz fazla ezber bulundurduğu için. Şimdi biyolojide kullandığım doktor biyoloji vardı dostlarım. Zaten herkesin klasik kullandığı. Bir de senin biyolojini kullanıyordum. Doktor biyolojinin bütün derslerini en az birkaç kere izlemişimdir. Birkaç kere tekrar etmişimdir dönemler içerisinde.
Ve Apotomi'nin sistemler fasikülü, özellikle 11. sınıf olan arkadaşlarımız şu an bunu izliyorsa bunu alabilirler. Gayet yararlı oluyor. Geç olduğunu düşünmesinler çünkü ben onu 12. sınıfın başında almıştım dostlarım. Sonrasında 12. sınıf konuları geliyor. 12. sınıf konularında da ilerlemek için yine en başta bahsettiğim 3 test kitabı taktiğini kullanabilirsiniz. Ayrıca çok lüzumlu değil ancak ben böyle ezberliyorum diyorsanız defter tutabilirsiniz dostlarım. Hani bazı anahtar kelimelerle kendinizi hatırlatmak adına defter kullanabilirsiniz. Yani bu nasıl olabilir? Atıyorum bir kodlama yaparsınız. Mesela defosforilasyon, fosforilasyon. Bununla alakalı bir kodlama yaparsınız dostlarım. Bunu defterinize yazarsınız. Sonradan tekrar ettiğiniz zaman direkt aklınıza gelir ve zamanla zaten bu kodlama direkt aklınızda bulunur. Mesela bizim hocamız dostlarım pek çok konu için çok fazla kodlama yapıyordu ve bu kodlamalarla beraber, günlük hayatta benzetmelerle beraber bunları aslında unutmamamızı sağlıyordu. Bunlarla da alakalı bir video çekeceğim zaten. Kendimce olan taktikleri de söyleyeceğim sizlere. Destek ve hareket sisteminde hocamızın bize söylediği çok güzel bir taktik vardı dostlarım. Aslında hiç unutamıyorum. Birazcık da komik. Bildiğiniz gibi eşekler AI diye ses çıkartıyorlar. Ve bu sesi çıkartırken fark ettiyseniz A, I yapıyorsunuz. Yani bu sesi yaparken fark ettiyseniz A'yı söylerken ağzınız hiç değişmiyor. Sabit bir şekilde kalıyor ama i'ye geçtiğiniz zaman ağzınız hafif hafif daralıyor. Ve fark ettiyseniz de H ile alakalı yani H ile alakalı bir ses de çıkartmıyorsunuz. Şimdi bildiğiniz gibi destek hareket sisteminde A bandı, I bandı ve H bandı diye bantlarımız var. Bu bantlarımızda kasılma durumunda A bandı sabit kalıyor, I bandı daralıyor, H bandı da yok oluyor dostlarım. Bunu bu şekilde akılda tutabiliyorsunuz ve bizim biyoloji hocamız bunu gayet güzel bir şekilde söylemişti. Aylar geçmesine rağmen <laughs> hala da unutamadım dostlarım. Hala da güzel bir anı olarak kalmıştır bende. Bu videoluk bu kadar dostlarım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. İyi çalışmalar diliyorum.